kartallar uçar mı bir harabeden? Köprülerden benim yarım geçer mi? Sen neden bu kadar güzelsin bilmem. Taşırsın yeryüzüne ebedi tohumları. Ben ise kuruyacak bir suyun mahkumuyum. Avuçlayıp öpüyorum kumları. Bir kara delikten bakarken hayat, meydan okuyanlar kim bu seraba? Söyle bana Hindiba, sen nasıl bu kadar ceylan koşması, sen nasıl bu kadar yollar aşması, sen nasıl bu kadar güneşe meftun, sen nasıl bu kadar sahra çeşmesi? Ben boşluğa üfleyen cellat değilim. Kara ele verdim ayaklarımı. Söyle bana, eceli kim tutar perçeminden? Hangi ölü bilmez nereye gittiğini? Sen miydin o mehpare, o memnu, o dilhuba? Söyle bana hindiba, sen nasıl bu kadar bulut gülmesi? Sen nasıl bu kadar bıldırcın sesi? Sen nasıl bu kadar pencere önü? Sen nasıl bu kadar gök gürlemesi?